Birisi böyle değil mi?
Evet komiserim. Yiğit'i evden alıp götürenlerden birisi bu.
Evet, diğeri de arabanın yanında duran. Ama yüzü net değil.
Neyse bir bakın. Kim olduğunu bulun.
Hemen komiserim.
Çabuk olun ama inşallah geç kalmamışızdır ha.
Evet, sağ olun. Ee, şey, hemşire hanım, e, Kübra size emanet. E, bebeği var da evde. Kızım nasıl, kızım nasıl diye merak edip duruyor. Bir gideyim kendi gözümle göreyim de içimiz rahat etsin.
Siz merak etmeyin.
Çok sağ olun.
Ya Derya nereye gidiyorsun? Zaten çıkıyoruz bugün. Bak bir Melda Hanım galiba benimle görüşmek istemiş. Bir iki saate birlikte gideriz bekle.
Ay yok, ben senin vırvırını çekemem şimdi. Gideyim gözümle göreyim. Bir saate geleceğim zaten. Kafamız rahat etsin. Tamam, merak etme. Hemşire hanım sağ olun.
Bulduk komiserim. Cüneyt Erbil. Epey bir vukuatı varmış. Daha önceden defalarca yakalanmış ancak savcılık tarafından salıverilmiş.
Güzel. Şimdi arkadaşların arasında bir haber yayıyorsun. Bu Cüneyt bizim muhbirimizmiş. Nihat'ın arabasına yerleştirilen takip cihazı bulununca başı belaya girmiş. Anladın mı? Bizimkilerin de bu Cüneyt Elbir'i çekip çıkartması lazım. Yoksa operasyon deşifre olacakmış falan filan. Anladın mı?
Anladım komiserim.
Tamam.
Hemen işe koyuluyor.
Bir haber mi var hocam? Beni niye çağırdınız?
Yani şimdi henüz bir haber yok ama Levent'in bir fikri var. Eğer düşündüğü gibi giderse plan Yiğit'i kurtarabiliriz.
Nedir?
Geç otur.
Hazırlan Recep. Polonezköy'e gidiyoruz.
Hayırdır?
Dün organize şube bir muhbirin ihbarıyla operasyon düzenlerken işler ters gitmiş. Muhbiri bulmamız lazım. Eğer deşifre olduysa hayatı tehlikede demektir.
Bu muymuş muhbir?
İğneyle kuyu kazacağız gene.
Sorma ya. Bir muhbir için emniyeti ayağa kaldırdılar.
Emir sen o dosyaları hazırla, ben döneceğim. Hadi size de kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.